Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir videodan merhabalar. Bu videomuzda e, korktuğum şeyler ve aslında en e, do, e, sıkıntılı olay olan trafik kuralları üzerine konuşacağım. Ben mesela arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Benim en çok korktuğum içerik aslında e, şudur dostlar. Korku oyunlarının videoları. Şimdi ben arkadaşlar çok küçükken korku oyunları oynadım. Ama özellikle jump scare, yani ekrana böyle pat diye patlayan şeylerden çok korkarım. Ve hani ondan evveliyatında da e, odalardaki kornişlerden bile korkuyordum ben. Hani belki o korkulardan sonra daha büyüdü aslında, o yüzden benim için bu bir sıkıntı oldu. Şimdi dolaylı yoldan şu anda mesela bu e, kor, buradaki korniş mesela şey kaplamalı korniş. Normalde kahverengi. Bilmiyorum neyi korkutucu geliyordu bana ama çocukken geliyormuş işte. Annem söylüyordu dostlar. Yani şimdi benim tepkim mesela nasıl bir tepki biliyor musunuz? Şunu telefon olarak düşünün. Oynuyorum. Bir anda pat diye şu par böyle düşünün. Bunu böyle düşünün. Böyle bir şey geliyor önüme. Direkt bunu bırakıyorum. Geçsin diye bekliyorum. Öyle olunca da videonun anlamı olmaz. Ben hani video izlerken korkmuyorum ama oynarken korkuyorum. Sıkıntı orada. Hani vid- izleme videoları yaparım, o ayrı bir şey. Ama yani beynime işlerse o sıkıntı. Ben öyle çok kolay etkilenebilen insanlardanım yani korku şeylerinden, oyunlarından filan. Neyse, ikinci konu, ikinci olay dostlar şu. Şimdi ben e, genelde her zaman aklıma gelir. Derim ulan Enes şunu yaptım bir içerikte olsun, hani ilk defa yap. Git marketlerde fiyatları çek, eleştir. Ama şu sıkıntıyı hep aklımdan çıkarıyorum gibi geliyor bana. Dostlar benim işte Hakim, savcı arkadaşlarım işte ya da ne bileyim bir dayım yok veya bir eniştem yok, bir amcam yok. Beni koruyup kollayıp ha, bu haklı demiştir diyebilecek, beni haklayabilecek bir şeyim yok. Sıkıntı orada. Mesele o olduğu için yapamıyorum. Hadi bir de dava açabilecek kısımları da söyleyeyim. Şimdi Ülker, Eti bilmem ne bunları eleştirince bunların kendilerinden bir dava gelebilir. A yüz bir BİM'i işte şoku bilmem neyi eleştirince bunlardan da gelebilir. Ee, direkt bunlardan gelebilir. Bir de bunların, hadi bunlardan gelmedi diyelim. O video göründü. Çat diye o e, işte marketlerin çatı şirketlerinden gelebilir. Yıldız Holding'tir bilmem nedir. Bunlardan gelebilir. Onu da hadi onu da geçtim. Ee, en uzun olabilecek konu bu. Şu dostlar. Ee, bizim trafik kurallarına uymamız için ortam sağlanabiliyor mu? Bence sağlanamıyor. Benim başıma sürekli gelen bir şey. Şimdi ben spor yapıyorum. Spor yaptığım alan neresi biliyor musun? Ee, hep videolarını çektiğim kısımlar var ya. Şu üst taraf. Şu tarafta video çekiyorum ben. Şu, şurada en aşağı tarafta bir park var. Orada başladığım videolar var. Sırf orada ee, benim işimi tam gören alet var diye. Oradan başlıyorum. Kalkmalı inmeli alet, böyle oturuyorsunuz, kendiniz iç çek yapıyorsunuz. O alet. Ee, e, öyle söyleyeyim. Yani mesela onun oraya giderken dostlar sıkıntı olmuyor. Yaya geçidinden geçip gidiyorum sağıma soluma bakarak. Ama şöyle bir şey var. Parkın oradaki yaya geçidini düşünün. Bir de onun önüne çekilmiş bir o yaya geçidinin önüne çekilmiş bir e, minibüs servis aracı düşünün. Şimdi servis aracı oraya çektiğinde tavanı yüksek. Arkadan gelen arabayı görmüyorum ki şöyle bir şey olması lazım. Yaya geçidinin en başından bakarak gelmem lazım değil mi benim? Öyle olması lazım. Ama benim bunu yapabilmem için o arabanın orada olmaması lazım. O arabadan dolayı yolu atlamak zorundayım. Yolu atladığımda ne oluyor? Düşünün. Ne oluyor? Ne oluyor? Yani aslında olmaması gereken bir şey bir anda benim ölümüme sebep oluyor orada.
Yani sırf o olay yüzünden abi böyle gelirken geçebilirim ama parktan çıkıp böyle gelirken geçemem oluyor. Hani bir de şimdi arabaların da çok geçtiği bir yer oluyor okul zamanı. E abi oradan geçin, arabalar oradan çok geçiyor. E geçebilecek bir yaya geçidi var ama önü kapalı olduğu için geçemiyorsun. Yolu atlamak zorundasın. E bir buçuk tonluk araba nasıl dursun? Hadi onu da geçtim. Bir buçuk tonu da geçtim. O bir buçuk tonluk arabanın, bakın arabanın diyorum. Ee, bir buçuk tonluk arabanın ee, durabileceği alanla iki tonluk arabanın durabileceği alan farklı. Adam beni ezmemek için ani fren yapsa durabilir ama çok geç durabilir. Aniden çıktığım için, aniden atladığım için beni ezebilir. Beni yataklık edebilir. Sıkıntı orada. Yataklık olabilirim ben dayı. Sıkıntı orada. Hani yataklık olabilirim dediğim şey yatalak diyorum işte. Öyle alın. Zaten bu videonun sonunda o alanı çekeceğim. O yüzden hani koyduğumda anlarsınız demek istediğim yeri. Yani bir iki kere orayı almaya çalışmıştım aslında. O yüzden mevzu bahis bu şekilde. Ama işte dostlar bizim insanlarımız kendi kolaylığını düşünüp de milletin kolaylığını düşünmediği için böyle oluyor. Böyle olmaması için herkes birbirinin kolaylığını düşünmeli. Ne ben sana küfredeyim ne sen bana küfret. Sıkıntı olmasın. Hadi bir de dostlar hadi ben aynı olayı ben yaşamadım, başka birisi yaşadı. Kim onun vebalini alacak? Servis minibüsünün sahibi mi alacak? Yoksa bir, o benim dışında o olayı yaşayan elemanı ezen yoldan geçen araba mı alacak vebali? Onun sahibi mi alacak? Ya da günahı boynuna. Hangisi alacak? Sıkıntı. Sadece ceza kesilmesi değil, dini korku da olması lazım. Bu olmadığı için sıkıntı. Herkes istediği gibi yapabiliyor. Tamam belki işin olabilir, okey. Evine gidip yemek yiyeceksindir, bilmem. Arkadaşlarınla kafede kahve içeceksindir. Ama düşünmen gereken bir sürü şey var ondan önce. Yani düşünemiyor musun? Düşünürsün ama işine gelmiyor. Hızlı hızlı işimi halledeyim diyorsun. Gideyim diyorsun. Öyle oldu mu böyle oluyor işte. Sıkıntı orada. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp yorum atmayı unutmayın.